Kedicik, kara kedi kıblede dolaşıyor. Evet, yapıştırdı kabız gibi. Sabaha biraz hayır işiyle başlayalım. Devlet yetkililerine, topluma çağrı, hayvan katliamını durdursun. Kim yapıyor? Bunu belli. Hı. İlk önce bulanlar bunları okuyalım. Son aylarda sokak köpeklerine yola yönelik olarak bir takım çevreler başlatılan operasyon katliam çağrıları ile devam etmekte, şiddet giderek artmaktadır. Bu bir iftiradır. Hepimizi üzen olaylar, nefret söylemleri sonucunda sokak köpekleri zehirlenmekte ya da öldürülmektedir. Her öldürülen hayvan bu millet tarafından yapılıyor. Çünkü hepsinin, hepsinin, hemen hemen hepsinin bekçileri var. Bu millet tarafından. Yasa dışı oluşumlar, troll çeteleri, troll kimler belli, bunlar. Diğerleri ailesini düşünen bireyler. Bir orada, bir orada, bir orada. Sosyal medya, sosyal medyaya e, orada e, bu hayvanlar hakkında bilgiler yayanları cezalandırma amaçlı sokak hayvanların yaşamını Ve bunlar sokak hayvanları yayacak e, akademisyen olarak e, zararlarını zoonosun falan bilerek parçalanan çocuklardan bilgili olarak kaos yaratmayı amaçlamak bunlardır. Kaos, bozgunculuk yapan tipik narsist işlemi, kendi yaptıklarını İzmir Bayraklı'da sokak ortasında birçok gönüllüler darp edilmiş falan. Yasalara uygun olarak istiyorlar. Öncelikle hayvan koruma deyip etrafa sokak hayvanı yaymak için kullanılan Mossad kanunu üzerine yok edilmesi için paylaşım yapmak, talepte bulunmak suç, tahrik niteliği taşıyormuş. Hayır, bunun tek çaresi itlaftır. Sizden başlayarak. İnsanlar tarafından evcilleştirilip sokakta yaşama zorunda bırakılan ama ulan çiftlikleriniz var dağlarda. Kaç tane video var YouTube'da. Çiftlikte yetiştirip taşıyorsunuz kamyonlarla sığınmacı taşır gibi ve yurdumuza salıyorsunuz. Belediyelerin sorunları getirmelerini istemek dururken hayvanların talepte bulunmak, katledilmesi için sorunu çözmediği gibi siz mi sorunu? Siz sorunu <laughs> sokak hayvanı diyerek toplumun bir unsuru falan değildir, bir dayatmadır. Yalnız değilmiş. Diğer hayvanlar ne olacak? Barolar Hayvan Hakları Merkezi varmış. Tarım ve... Ben soruyorum, bu birliği kim kurdu zamanında? Zoonos'tan haberdar olarak bu sokak hayvanı fitnesini savunan ve kurulduğundan beri hangi soy isimler Baştan sona kadar yönetici durumunda? Hangi soy isimler? Ve bunu kim kurdu? Hangi milletvekili, avukat kurdu? Evet. En önemlisi Barolar Birliği etrafa hayvan bok, azot fosfor yayarak hem doğanın zarar görmesini hem insanların zarar görmesini, ölmesini neden istiyor? Ajan mı bunlar? Dış mihraklar mı? Hangi aşiretler her kuruma çökmüş? Bulanıklaşmalan büyü gibi. Hangi aşiretler bu fitnenin iplerini çekiyor? Ve o baronun üyeleri ta Ankara'dan buraya gelip neden kumpas tuzak kurabiliyor ve dava yaratabiliyor? Böyle beni kasıtla dışarı çıkartıp işkencelere boğup buradan hayvanı uzaklaştırmasını söylediğim halde ileri geri ileri geri giderek yanına gitmemi sağlayan ve boynuma yakama yapışıp salmayan judo güreşçisi yırtığı nasıl gönderirler buraya köpeğiyle? Dava edilmek için, beni ortadan kaldırmak için bokları, zonoslu bokları kaldırıyorum diye Orhonların ve Özdemirlerin yaydığı.